Bağışlayın. Eyvallah erenler. Bugün de o sonsuz keremine şükür Rabbimin ki Cabbar Başağa Sultan'ının dergahında erenlerle bugün birlikte olmayı Rabbim bize lütfetti, ihsan etti cümlenize. Allah'a sonsuz şükürler olsun. Cümlenize Allah razı olsun. Allah-u Zülcelal cümlemizi, dirliğimizi, birliğimizi bozmaya, katarından, didarından, cemaatından, şefaatine Rabbim Ehli Beyt'in, 12 imamların, Horasan pirlerini ayırmaya. Birkaç cümleyle bir şey söylemek istersem konuyla ilgili güncel. Alevi İslam anlayışında, inanç kültürümüzde türbe ziyaretinin de bir adabı, erkanı, usulü, ritüeli vardır. Her ne kadar yaygın İslamcılar türbeyi yasaklasalar da kendi inançlarında İslam'da türbe ziyareti yoktur diye inkarcı davransalar da ne Oruç Baba'yı, ne Eyüp Sultan'ı, ne Tezveren Sultan'ı, ne Telli Baba'yı dergahını kapatamıyorlar. Eyüp Sultan Arafat Dağı gibi oluyor her Ramazan geldiği zaman, özellikle Cuma günleri ayrıca. Buradan bir şey idrakine varamıyor bu insanlar. Çünkü Cabbar Baba gibi zatı, Kur'an'ı bilmeyen, Kur'an'ı anlamayan insanlar Cabbar Baba gibi evliyayı, Allah'ı tanımayan, Allah'ın dostunu hiç tanımaz. Allah'ın dostunu dost edinmeyen, Allah'ın dostunu tanımayan da Allah'ı tanımaz, tanıtsın dese de tanıyamaz. Gaflet içerisindedir, kendi kendini aldatır. Sevgili canlar, Allahu Zülcelal Kur'an'da buyuruyor ki, Bismillahirrahmanirrahim. İnne sefa vel mervete min şeairillah ve men haccel beyte ev i'temere felâ cunaha aleyhi. Sadakallahu lazim. İlahir. Benzer birçok ayetlerde Allahu Teala Celle Celaluhu buyuruyor ki, ey inananlar, o Sefa'da, Merve'de, Müzdelife'de, Haç'ta, Beytullah'ta, Kabe'de, Arafat'ta, Mina'da, Müzdelife'de, Hacer-i Esved'de, hatta Allah adına adanan kurbanlar dahi Allah'ın nişaneleridir. Siz o nişanelere hürmet edin. Kim o Allah'ın nişanelerine hürmet ederse onların imanında artmaya vesile olur o. Onların imanı artar. Salih iman sahipleri ancak öyle hürmet gösterir Allah'ın şiarlarına.
Peki yine buyuruyor ki Allahu Teala, ey inananlar, siz Allah yolunda ölenlere ölü demeyin. Onlar ebedi diridir, haydır. Onlar her an Allah'ın indinde rızıklanırlar da siz anlamaz, siz bilmezsiniz diyor. Allah yolunda ölenler Allah'ın gösterdiği sırat-ı müstakim üzere güzel ahlak ile yaşayanlardır. Allah'ın gösterdiği yol üzerinde hayatını sürdürürken ölen insanlar ölümsüzlük kazanmış olurlar. Kim ki hakkını, özünü Allah'a tapşırırsa, teslim olursa onun güneşi doğar erken, ölümden hiç korkmayınız, ölümsüzlük yolu varken demiş erenler. İşte bu Cabbar Baba Sultan da aynen saydığım o kutsal mevkiler, vadiler gibi Allah'a insanları çağıran, ışık saçan rehberler, önderler, imamlardır. Allah-u Zülcelal buyuruyor ki, ey inananlar, biz bütün insanları o hesap gününde kendi rehberleriyle tabi olduğu imamlarla beraber çağıracağız. Her kavim, her cemiyet, her toplum tabi olduğu imamın rehberliğinde onun sancağı altında gelecekler. Bir kısmı hidayette imama uyanlar, bir kısmı da dalalette imama uyanlar gelecekler. Şimdi Cabbar Baba Sultan eğer ki 1000 yıl sonra bile ona rehberlik ettiği insanları Hak dostu, Allah dostu, Muhammed Ali dostu, Ehli Beyt dostu, Allah'ın dostunu dost edinenlerle 1000 yıl sonra bile bir dağın başında bir araya getiriyorsa o yüce Rabbim seveni sevdiğinden ayırmaz. Vaad-i ezelisidir.